Hocam, dua yaptıktan sonra ellerimizi yüzümüze sürmek caiz midir?
Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim ve bihi nesta'in. Kişi namazdan sonra veya bazı dua, bazı atmosferlerde, değişik yerlerde yemekten sonra bazen dua ederken cemaatsel olarak dua edebilir mi? O dua ettikten sonra elini yüzüne sürebilir mi? Cumhurul ulema, İslam alimlerin çoğu demek. E, değişik yerlerde dua yapmak da caizdir. Namazlardan sonra beraber dua yapmak da caizdir. Yemek yerken de o atmosferde dua etmek de caizdir. Ve duadan sonra eline sürmek de caizdir. Ancak bazı alimler, çok zayıf bir görüştür, cumhura karşı bir görüş. E, dua yaparsanız elinizi yüzünüze süremezsiniz diye bazı zayıf görüşler vardır. İslam alimleri bu fetvaları ön plana almaz. Bazı gençler, bazı çevreler, selefi geçinen bazı çevreler burada biraz teşeddüde başvuruyorlar. Olmaz diyorlar. Eline, yüzü, ellerini yüzüne süremezsiniz, bid'adır. Kullu bid'a dalale diye fetva verirler. Bu gençlere sizin söylediğiniz delil olarak zayıftır. Cumhurul ulemaya terstir. Dolayısıyla sen kendin yapmayabilirsin. Yapan kardeşler cumhurul ulemaya uyduğundan dolayı karşı çıkmak yanlış. Selamun aleyküm ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.